Değerli ailelerimiz merhabalar. Bilinçli ekran kullanımında bugünkü başlığımız ekran dışında gerçek hayat. Bu başlıkta sizlerle birlikte ekranın sosyal hayatımıza ve insanlarla olan ilişkilerimize olan etkilerine değineceğiz. Bizler toplumda diğer insanlarla etkileşimde bulunma eğilimindeyizdir. Bir arkadaşımızı gördüğümüzde selamlaşmamız, zor durumda olan birine yardım etmemiz, sorunlara çözümler üretmemiz ve daha çoğaltabileceğimiz birçok örnek aslında bizim etkileşimde bulunduğumuzun bir göstergesidir. Bizler diğer insanlarla sosyal becerilerimiz sayesinde etkileşime gireriz ve bu etkileşimi sağlıklı olarak yürütürüz. Peki sosyal beceri dediğimiz kavram nedir? Bu aslında çok geniş bir kavram. Selamlaşmaktan tutun da bir kuyrukta sıra almaya ya da yeni biriyle tanıştığımızda kendimizi tanıtmaya, sorunlara çözümler üretmeye kadar birçok beceriyi içermektedir. Aslında sahip olduğumuz bu sosyal becerileri doğru zamanda ve doğru bir şekilde sergileyerek topluma uyum sağlarız. Topluma uyum sağladığımızda insanlarla olan iletişimimiz ve etkileşimimiz sağlıklı hale gelir. Ancak maalesef günümüzde yoğun ekran kullanımı nedeniyle sosyal becerilerimiz zayıflamakta. Sokakta birbirini gördüğü halde selamlaşmayan insanlar, birine yardım etmeye çekinen insanlar bulunmakta. Problemlere çözümler üretmekte daha çok sıkıntı yaşamaktayız. Aslında bunların birçok nedeni olmakla birlikte ekran burada önemli bir noktayı oluşturmakta. Çünkü bizler artık daha az dış mekanda vakit geçiriyoruz. Ailemizi, çevremizi, arkadaşlarımızı ihmal ediyoruz. İç mekana, kendi kabuğumuza çekilerek burada vakit geçiriyoruz. Bu da elbette ki sosyal beceriler anlamında zayıflamamıza neden oluyor. Amerika'da yapılan bir araştırmada 1 yaşından küçük olan bebeklerin yaklaşık olarak %29 civarının 1-1,5 saat kadar ekranla vakit geçirdiğini, 2-6 yaş aralığında olan çocukların ise 4 saat civarı ekranda vakit geçirdiğini göstermektedir. Bu son derece önemli çünkü bu yaşlar çocukların yeni şeyler öğrenmeleri için en kritik yaşları oluşturmaktadır. Bu yaşlarda öğretilemeyen beceriler ileriki yaşlarda daha geç ve daha güç öğretilmektedir. Çocuklarımız sosyal becerilerini uygun zamanda, uygun şekilde öğrenmediği için maalesef arkadaşlık ilişkileri kurmada, duygularını ifade etmede, kendini tanıtmada ve daha birçok alanda sorunlarla karşılaşmaktadırlar.
Bizler bir arkadaşımızı gördüğümüzde onun jest ve mimiklerinden, yüz ifadesinden duygu durumunu, hislerini anlayabiliriz. O gün üzgün mü, mutlu mu, korkmuş mu? Bunları anlayabiliriz. Hatta insanlar bazen duygularını sosyal maskeleme ile gizlemektedirler. Örneğin çok üzgünken etrafına mutlu görünmek isterler ancak biz sosyal ipuçları sayesinde bu duygu durumunu anlarız ve arkadaşımızla olan iletişimimiz, etkileşimimiz anladığımız bu ifadeler doğrultusunda değişir. Maalesef çocuklarımız ekran karşısında sadece çevrim içi bir sosyalleşme yaşamaktalar. Baktığımızda mesajlar üzerinden bir sohbet akışı, yüz ifadeleri, ses tonu, jest ve mimiklerden uzak bir etkileşim çocuklarımızın gerçek hayat deneyiminden uzaklaşmalarına neden olmaktadır. Bu noktada çocuklarımız maalesef akranlarıyla doğru bir iletişim kuramamakta, hatta belli bir akran grubuna dahil olamamakta. Bu da beraberinde akademik başarısızlığı dahi getirebilmektedir. Çünkü okulda sosyal bir çevresi, etkileşime girebileceği bir arkadaş grubu yok ve bu onun akademik anlamda başarısını da etkilemekte. Yani çocuklarımızın çevrim içi sosyalleşmesi aslında toplumsal bir sosyalleşme yaşadıkları anlamına da gelmemektedir. Durum bu kadar ciddiyken bizler ebeveynler olarak neler yapabiliriz? Çocuğunuzla bolca sohbet edin, aile içi sohbetler gerçekleştirin, ona da söz hakkı verin, fikirlerinin değerli olduğunu hissettirin. Çocuğunuza duygu sandığı oluşturabilirsiniz. Örneğin bu duygu sandığının içerisinde farklı duygulara yer veren maskeler olur. Şaşkın, üzgün, mutlu, kızmış gibi. Ve örnek bir durum kartları yer alır. Bu kartlardan birini çeker, kısa, net, anlaşılır, uzun olmayan cümlelerle çocuğunuza duygu durumunu ifade edecek öyküyü okursunuz. Bu durumda ne hissederdin? Çocuk uygun maskeyi seçer ve bu duygu durumunu yaşar. Size küçük bir tiyatro bile sergileyebilir. Sosyal öyküler kullanabilirsiniz. Bu sosyal öykü dediğimiz kavram aslında görseller kullanılarak öğretmek istediğimiz beceri, örneğin selamlaşmak. Bununla ilgili görsel kartlar kullanarak kısa, net, anlaşılır cümlelerle çocuğa vermek istediğimiz mesajı en doğru yoldan vermemizdir. Çocuğunuzun oyunlar oynamasına izin verin. Onun oyunlarına dahil olun. Ancak burada lütfen kendiniz kendi başınıza oynamayın. Biz bazen çocuğumuzla oynadığımızı zannederken maalesef önüne koyduğumuz oyuncaklarda oyuncak seçimini biz yapmaktayız. Oyun seçimini biz yapmaktayız. Oyunu biz tasarlamaktayız. Ve çocuğumuz oynuyormuş gibi düşünsek de aslında biz oynamaktayız. Bu noktada çocuğumuzun önüne bir sepet dolusu oyuncak dökmek yerine seçenekler sunun. Örneğin arabayla mı oynamak istiyor, bebekle mi oynamak istiyor? Burada çocuk kendi oyuncak seçimini yaptıktan sonra oyununu kursun, oyunuyla ilgili siz de ona yönlendirici faaliyetlerde bulunun. Yönlendirmek kötü bir şey değil, ancak burada çocuğun kendini ifade etmesine de fırsatlar verin lütfen.
Daha çoğaltabileceğimiz birçok örnek var. Eminim sizlerin aklına çok güzel fikirler geliyordur. Umarım her birimiz çocuklarımızın topluma uyumlarını kolaylaştıracak, sosyal etkileşimlerini arttıracak adımlar atabiliriz. Umarım verimli olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.